Ben gidiyorum.
<laughs> Yemin ediyorum.
Ya sıçacağım böcek gibi ağzına ha. Heh, uçtu aşağı.
Farklı Oyun kanalının farklı videosuna hoş geldiniz arkadaşlar.
Ben giriş yapayım istersen.
Ben Turan, bugün sizlerle Minecraft oyununda LuckyBlock Race oynuyoruz ve yanımda Kaan ve babaların babası Kusay Baba var. Nasılsınız?
İyiyiz. Beyler bugün yanımıza Kusay Baba'yı aldık.
İyiyiz.
Kusay Baba'yla birlikte LuckyBlock Race oynayacağız. Şimdi beyler ben kırmızıyım. Galiba Kusay'da ne olacak? Sarı olacak. Geçin beyler yani.
Sarı.
Turan kardeş sana da şuradan pembeyi verelim. Geç koltuğumuza.
Oğlum Kusay Baba ne lan?
<laughs>
Hadi o zaman 3 deyince başlayalım.
3.
Tamam arkadaşlar, bu arada video çeken benim yani. Şaşırmayın.
Başladı başladı adam başladı bile. Oo! Beyler evet olacak.
Oha, bu ne la? <laughs>
Yıldırımlar çarpıyor. Asiktir.
Oh, abi ben boku yedim. Beyler tüm blokları kırın ha.
Bot kim la?
Hayır.
Aynen tüm blokları
Ben geberdim.
Oha oha,
Hayırlı uğurlu.
konuşamadım.
hayır, oh.
Tüm blokları kırmak zorunlu.
Aynen.
Evet tüm blokları kırmak zorunlu. Beyler milletimize hayırlı uğurlu olsun galiba.
O ok yay çıktı yerim.
Evet. Burada bir tane zombi abi.
Ah sıçarım ha.
Abi gazlı gaz.
Oğlum.
Gaz.
Oh.
Gaz.
Beyler ok atıyor bana ya.
Oğlum ya, Diamond set çıkmıştı, bomba patladı ya. Allah belanızı versin.
Günüm. Günüm.
Lan bana atıyor.
Lan.
O Probo'la hem Witch'le hem onunla savaşıyorum.
Hayır.
Bu ne la?
Aa, belamızı şey yaptılar. O kim la?
Bu ne la?
<laughs>
Şaka mı la? <laughs>
Beyler her üçümüz öldüğümüzde de şu canavarları kaldıramasın ha.
Ya sıçacağım böcek gibi ağzına ha. Heh, uçtu aşağı.
Her üçümüz öldüğümüzde de şu canavarları kaldıramazsın.
Aynen. Bir de şey,
Benim zombim bizim buraya gelmiş.
şu çıktı ba.
<laughs> Şu an beyler bakalım kim kazanacak.
Neyse.
Sizce kim kazanacak? Beyler tabii ki de Kaan babanız kazanacak.
Iron set çıktı bana ve Katniss yapabileceğim bir ok ve yay.
Bakalım bunlar neymiş.
O lan Bedrock çıktı.
Şu an
Oh çıktı.
iksir ister misin?
Hayır. Oğlum oğlum oğlum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir küçücük bir sorun oluştu. Şimdi devam ediyoruz. Oğlum bu kim? Abi yapma lütfen.
Evet.
Abi lütfen. Tamam, sende ok olabilir ama bizde de var.
Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam sorun yok.
Beyler en önde ben gidiyordum. Şimdi açtık. Evet.
Abi.
Beyler bir
Abi.
Turan.
Za. Ölmedi adam ya.
Oh.
Beyler Turan cenabet gelmiş videoya. Evet.
Ben ölmem.
Kırmızı takım Kaan kazanıyor.
Ben ölmem.
Turbo Kaan. Bu ne la? Expo.
Oğlum yine mi? Yine mi?
Lan!
Yine mi?
Lan!
Oğlum. Oh.
Hayır. Beyler patlayan şey.
Oğlum kurtulamadım. Tüh be.
Ben şansıma iyi gidiyorum diyecektim.
Hayır abi bok yedim ben ya.
Heh tamam iyiyim hala. Patates yağıyor gökten.
Bu ne la?
Böyle bok.
Bu ne ya? Bana atıyorlar bunlar bombaları. Az sıçacağım ha.
Baba ya.
Neydi bunların adı? Gaz mıydı? Gus muydu?
Ne gazdı.
<laughs>
Gaz mıydı bu?
<laughs>
Beyler şu an bayağı bir iyi. Bence harita bayağı güzel olmuş beyler. Sizce nasıl? Abi bayağı iyi be.
Bence de güzeldi. Ben ölüyorum. Ölüyorum.
Ya örnek içinde bayağı güzel harita yapmışlar.
Ha, oğlum ben sıça sıça gidiyorum, korkuyorum bir şey olacak diye.
Aynen. Ya zehirli domuz yapmışlar.
Uçan domuz.
Uçan domuz.
Olmaz ya. Patlayan mürekkep balığı sikerim seni, tamam mı?
Hı, domuz uçuyor.
<laughs> O nasıl olur? <laughs>
<laughs>
<laughs> Bu ne lan? Bu neyin kafasını yaşıyor?
Oha, birisine bomba düştü.
Domuz uçmayı keşfetmiş.
<laughs> Kim ölecek?
Domuz uçmayı keşfetmiş beyler.
Red Bull Power. Ah siktir.
<laughs> Biliydim bol olacağım.
Bakalım Turan.
Neyse.
Oh my god.
Buradan sıça sıça gidemem ben, kusura
Ben sonuncu
Ne?
bakmayın.
olacağım kesin ya.
Kamikaze.
Oğlum o patlıyor.
Oha lan kurtuldum. Senin arkanda. Lan bu kim? Ya abi kim ok attı ya?
Kesin kusaydır, kesin.
Sen var.
Yanarak öldün oğlum sen.
Çok güzel gidiyordum ya.
Siz ilerlerdesiniz yine ya.
Evet abi.
Oha!
Turan sen de.
Oha! Oh.
Oha. Bıktım.
O yemeklere gel, yemeklere gel.
Boğuluyorum boğuluyorum.
Hadi öyle konuşamadım. Yaklaşıyorum.
Hayır. Abi ya. Yemin ediyorum uçmayı keşfedene kadar yıllar geçiyor. Şöyle bir daha geçelim şöyle, evet. Böyle şu an en önde kim var?
Ben.
Kusay.
Muhteşemim.
Şu an sen neredesin abi?
Tam arkasında. Abi.
Uçan domuz hemen burada. Ben
Tam arkasında dedim benim yoldan mı geliyor acaba? Korktum, arkaya bak.
<laughs>
evet Turan geliyorum yanında.
Ya TNT gibi sıçacağım ağzına.
Oo TNT Baba geldi. TNT Baba vs Kusay Baba.
Ama tabii ki kurtuldum.
Evet.
Ah
Kusay Baba.
Parkur ustası Kaan
Kusay
cadı gibi ağzına
gördüğünüz gibi
geldi ya.
sen buraya.
yine proluklarla.
Oğlum harikayım ha.
Evet. Birinci Kaan Baba oldu.
Oh, <laughs> oğlum, oğlum ya, Allah belanı versin.
Ya yok artık.
Hayır. Hayır.
Kaan öl.
Uçan domuz.
Kaan ölmelisin.
Hayır.
Allah'ım ya, o kadar gittim gittim.
Blaze geldi lan. Blaze geldi.
Creeper öldürdü beni.
Blaze geldi. Blaze abi ya.
Oh be, korktum lan Kaan kazanacak diye.
Şey yapın ya, başlangıçta hayvanları yok ete basın.
Aynen Turan. Üçümüz de öldüğümüzde başlangıçta hayvanları yok edemezsin.
Aynen.
Oo Turan, evet Turan'ı geçti Kaan Baba. Kaan Baba Turan'a neler yapacak?
Nah.
Abi ben orada...
Siz arkadan geliyorsunuz değil mi?
Evet.
Aynen. Aynen aynen.
Za ben kazanacağım kesin.
Nah.
Abi ben kazanmazsam. <laughs> Hayır abi ya.
<laughs>
Boşluğa düştüm.
Aa buraya bok çıktı. Ben nasıl geçeceğim buradan şimdi?
Geçemeyeceğim.
Blok almalısın.
Bana blok lazım dur ya.
O başta blok al, öyle geç.
Ya da ben şey ya başa kadar gidemem vallahi.
Bloğu nasıl
Kırmızı yoldan gidiyorum ben, geçeceğim oraya.
Yok yok, olmaz.
Niye kırmızıya gidiyorsun? Abi yok yok yoluma gelme, olmaz.
Çok güzel.
Olmaz.
Olmaz.
Hayır. Ya abi yine aynı yerde öldüm ya.
Abi ben oğlum burası niye patlıyor?
Oh yeah.
Girdim. Turan nasıl blok alıyoruz lan?
Ah. Ah düştü aşağı salak. Benim çok az kaldı.
Kaan bak.
Ya gaz gibi.
Turan nasıl blok alıyoruz abi?
Burada şey var bak, böyle blok var.
Oh siktir.
O üstüne gel böyle. Gelsene orada değil.
Ya
Kaan aşağıya düş.
Ha oradan verin bize.
Ona bas. Çıktı, arkaya git. Arkaya biraz da tamam.
Yine vermedi. Ha verdi tamam. Evet beyler, evet kim kazanacak? Heyecanlı mücadele. Ben
Yani tabii ki ben bu yani tartışılmaz bir şey. Şu an ikinci ile üçüncü kim onu araştırıyoruz. Birinci zaten belli.
spiker Erdem Kaya. Yanımda Kusay ve Turan var. Evet Turan, havadan bakıyoruz. Belçikalı futbolcular ne yapıyor? Belçikalı futbolcular şans bloklarını açmak için heyecanla başlıyorlar. Kusay arkada Creeper'larla kapışırken hayat veriyordu. Turan ise blokları almak için Kaan'a ders veriyordu. Kaan ise ardından yararlanıp en önde gidiyor.
Oğlum gaz var.
Abi burada abi gaz var.
Abi bana taklit atıyor.
hayat veriyordu ne demek?
Canavarları sıfırlaya bastım be abi. Yoksa bunlar bizim belamızı düştü.
Koş.
Hayır oğlum öyle bir şey yok. Beni gaz öldürdü yoksa ben kazanıyordum.
Evet sen kazanıyordun.
Sıfırlama yok.
Abi düştüm ya, düştüm. Tamam hemen söylüyorum.
Oh çok iyi bari ikinci olurum be olmadı.
Oo kazandım.
Ciddi misin?
Evet.
Ya ben adalete sıçayım.
Adalet kim?
Evet kazandım, hadi size gelin.
Tamam.
Evet kazandım.
Bu kim la?
Alican Aga.
Alican kim lan?
Bu ne? <laughs>
Abi bu kim ya?
Abi
Alican Aga joined the game.
Güzel güzel.
Illuminati mi geldi acaba?
Ben de geliyorum.
Abi bu kim la?
Illuminati.
Ya hayır be. Hayır ya.
Düştün mü?
Yanlışlıkla elim yan tuşuna bastım.
Ya Kusay Kusay ya.
Vallahi
Beyler buraya yemin ediyorum size bir daha göstereceğim. Salak.
biliyor musun? Allah'ım ya.
Geleceğim buraya.
Ağlayacağım ya.
Oh diamondlar.
Turan dede diamond diamond diyor daha nerelerde kal.
Oha! Oha oğlum Blaze'le. Oğlum. Siktiler beni.
Öl öl öl. Ölürsün sen ölürsün. Ölürsün ölürsün.
Öldüm.
Yes.
Turan. Birinci OyunDroid Turan diyor lan.
Evet.
Yok yok o her yerde öyle yazıyor da rengine bakacaksın. Taşın altındaki renge bak.
Ha kırmızı birinci Kaan.
Zaten her zaman ben kazanıyorum. Bunu bilen bilir yani. Sen oraya bassan da ben kazanıyorum. Fark etmez yani.
Benim son bir Lucky Block'um kaldı.
Ben hani. Oğlum ben niye üçüncü oluyorum ya?
Gel gel sana yardım et.
Hepsi şu Blaze'ler yüzünden.
Burayı kim kırdı lan?
Sen patladı ya az önce. Gel sana yardım ediyorum.
Aa blok bitti ben.
Etme oğlum, bana yardım et.
Tamam sana da yardım.
Oğlum blok bitti bende. Sıçarım öyle şey.
Oh, hadi koş hadi.
Ya.
Hadi Turan. Hadi.
Oğlum böyle iş olmaz.
Kendi kendisiyle konuşan birine.
Adam yemin ediyorum abdestsiz gelmiş videoya ya.
Ok yay alayım bunu. Unlucky Squid. Bu ne yapıyor? Bir şey yapıyor mu?
Tamam ben şöyle.
O senin belanı tutuyor Turan. Az sonra görüyorsun zaten.
Aa kazandım. Aa ikinci benim. Adam kendi videosu oldu.
Ha, üçün.
Adam her şeyi kendisi oluyor valla.
Abi. Evet.
Burada domuz var vallahi
Oğlum ben düştüm. Turan.
Yavaş yavaş da oluyor
Oh, <laughs> oğlum, oğlum ya. Allah belanı versin.
Oğlum ya Diamond set çıkmıştı. Yine mi? Yine mi? Oğlum. Oğlum.
Hayır.
Oğlum kurtulamadım.
Abi ben abi şey yapıyorlar. Koyayım la.
Bu ne lan? Evet arkadaşlar, bence güzel bir bölümdü. Videoya geldiği için Kusay abiye de çok teşekkür ediyorum. Ne söylemek istiyorsunuz?
Ne demek? Vallahi ben çok eğlendim açıkçası.
Ben kazandım diyecek adam.
Ve Kaan şu an büyük şans bloğunu kırmaya çalışıyor. Bakalım bir şey çıkacak mı? <laughs>
Evet bakalım ne çıkacak. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmeden önce bu dev şans bloğunu kıracağız. Beyler evet izleyin bakalım bu şans bloğunu kırınca içinden ne çıkacak.
Bir şey çıkmayacak.
Sizce ne çıkacak beyler? Sizce ne çıkabilir?
Tabii ki hıyar.
Bok.
<laughs> Neyse, bitiriş yapalım mı?
Evet. Evet beyler, yorum yok.
Yapalım yapalım, ben yanıyorum.
Yorumda
<laughs> Geberiyor.
Yanıyorum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik.
Yorum.
Eğer videonu beğenseniz beğenme butonuna tıklamayı, beğenmezseniz dislike atıp sebebini yorumlara yazmayı ve kanalı beğenseniz ve yeni bir videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kusay abinin de kanal linki açıklamada bulunuyor.
Patlamıyor lan bu şans bloğu.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.